Selam, ben Kıvanç Ökten. NPC'nin ABD'deki en büyük amatör vücut geliştirme yarışması olan NPC Nationals'ın 41.si 2-3 Aralık tarihlerinde Florida eyaletinin Orlando şehrinde gerçekleşecek. Amerika'nın en iyi atletlerine karşı yarışın sloganına sahip olan ve toplam 90 IFBB Pro kartın dağıtılacağı bu devasa organizasyonda Baran Kalaycı da sahneye çıkacak. ABD'de bizim Türk sporcuların yaptığı gibi uçak biletini kestirip Airbnb'ni ayarlayıp elini kolunu sallayarak Pro Qualifier yarışmalara giremiyorsun. National Qualifier adı verilen bölgesel yarışmalardan birinde ilk ikiye girerek ulusal arenaya çıkma hakkı elde etmen gerekiyor. Baran bu işi ta 2021'in Ağustos ayında NPC Mel Chancey Harbor Classic isimli yarışmada overall şampiyon olarak bitirmişti. İstese 2021 NPC Nationals'a da girebilirdi ama eksiklerini kapayıp tam anlamıyla hazır olabilmek için verimli bir off-season geçirmeyi tercih etti. NPC Nationals'ta her birinde 20-25 sporcunun bulunduğu 8 ayrı boy grubu olacak ve her grupta ilk 2 prokart kazanacak. Toplam 16 prokarttan birinin Baran'a gideceğine inancım tam ama bence onun hedefi yüzlerce rakibi arasından sıyrılıp ABD ulusal şampiyonu unvanını elde etmek olacak. Bu kulağınıza ütopik bir hedef gibi gelebilir. Gelmesin. Bu gördüğünüz 2021 NPC Nationals Overall Men's Physique şampiyonu Tom Cox. Ben fotoğraflara baktığımda Baran'dan çok daha ileride bir fizik görmüyorum. Ayrıca Baran son bir senede en zayıf noktası olan sırtını baştan yarattı. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Koçu Cameron Cheek de işinde başarılı bir insan. 2022'de hem Atlanta Pro'da hem de Chicago Pro'da klasik fizik şampiyonu olan Olympian atleti Jonathan Pelkey'nin kondisyonundan hareketle Cameron'ın Baran'ı da podyuma rendelenmiş bir formla çıkarmasını bekleyebiliriz. Özetle ben bayağı umutluyum ve önümüzdeki hafta sonunu heyecanla bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşeceğiz.